Kıymetli dostlar, hafızlıkla alakalı videolarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlere Furkan kardeşimden gelen bir sorunun cevabını inşallah vermeye çalışacağım. Belki birçoğumuz bu sorunla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu bizi yorabilen bir unsur haline gelebiliyor. Furkan kardeşim şöyle sormuş. Bugün yaptığım bir ham sayfa yeni dönüşe geldiğimde haslama yaparken çok zamanımı alıyor. Bu da beni çok yoruyor, motivasyonumu düşürüyor. Bu zorluktan nasıl kurtulabilirim? Kıymetli dostlar, bu soruyu şu şekilde analiz edelim. 3 başlıkta bu soruya cevap verelim. Birincisi, sayfayı nasıl yaptın? Sayfayı yaparken niyetin neydi? Bakın, öncelikle burayı bir irdeleyelim. Eğer sağlam yapma niyetin varsa, daha sonra o ham sayfayı haslama yaparken emin ol kolay yaparsın. Ama sırf dersi geçme niyetiyle yaptıysan, sağlam ezber kuralına göre yapmadıysan, yeni dönüşte o ham sayfaya geldiğinde çok zorlanırsın. Çok zamanını alır. Bu seni yorar, motivasyonunu düşürür, enerjini alır bu. Sağlam yaptıysan hiç korkma, yeni dönüşte Allah'ın izniyle daha kolay yapacaksın. Bununla alakalı özellikle sağlam ezber videomuzu dinlemeni tavsiye ederim. İkinci husus, yapmış olduğun ham sayfanın tekrar sıklığı ne kadar? Bu çok önemlidir. Çünkü tekrar bir şeyin zihinde kalıcı olmasını sağlar. Ve tekrar bir şeyi hatırlatmayı kolaylaştıran çok önemli bir unsurdur. Bir sayfanın tekrarı ne kadar çoksa, dinletmesi ne kadar çoksa, daha sonraki dönüşte özellikle ham sayfa için söylüyorum, ezberlemesi, tekrar haslaması daha kolay olacaktır. Buna da dikkat etmeni özellikle öneriyorum. Üçüncü bir husus da aralıklı tekrar okuması yapıp yapmamanla alakalı. Eğer aralıklı tekrar yaptıysan, bir dahaki dönüşte o ham sayfası gerçek bir has sayfasına dönüşmüş olacak. Senin çok zamanını almayacak, çok zorlanmayacaksın. Bu ham sayfa artık senin motivasyonunu düşüren değil, motivasyonunu arttıran bir sayfa haline gelecek. Dolayısıyla tekrar okuması yapmak çok önemli. Buradan neyi kastediyorum ben? Şöyle düşün. Bir sayfa yaptın, ham sayfayı yaptın ve bir dahaki dönüşe kadar, yani 35 veya 40 gün o ham sayfaya hiç bakmadın.
O ham sayfayla tekrar karşılaştığında tabii ki zayıflamış olacak. Çok tekrarın yoksa unutmuş olacaksın belki, hatırlaması zor olacak. Dolayısıyla bu seni çok yorar. Mutlaka aralıklarla o ham sayfaların okunmasını tavsiye ediyoruz. Sen birinci cüzün ham sayfasını yaptıktan sonra hocana verdin diyelim. İkinci cüzün ham sayfasına geçtin. İkinci cüzün ham sayfasını yapınca hocana vermeden önce birinci cüzün ham sayfasını şöyle bir tekrar okuması yapman. Üçüncü cüze geçtiğinde birinci ve ikinci cüzün yapmış olduğun ham sayfalarını yine tekrar okuması yapman. 15. cüze kadar bu şekilde ilerlediğini düşünelim. 15. cüze geldiğinde sistemi biraz daha değiştireceğiz. Ve ondan sonra artık sistem tam rayına oturacak. 15. cüzün ham sayfasını yapınca Furkan kardeş, birinci cüzün ham sayfasını tekrar okuması yapıyoruz. 16. cüzün ham sayfasını yapınca ikinci cüzün ham sayfasını tekrar okuması yapıyoruz. 17. cüzün ham sayfasını yapınca 3. cüzün ham sayfasını tekrar okuması yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu dönüşümüz bitti diyelim. Tekrar birinci cüze geldiğimizde bu sefer birinci cüzü yaparken daha önce yapmış olduğumuz 15. cüzün ham sayfasını tekrar ediyoruz. Yeni dönüşte ikinci cüzün ham sayfasını yaparken 16. cüzün ham sayfasını tekrar yapacağız. Yani Furkan kardeşim, sistem bu şekilde bir döngü ile devam ediyor. Birinci cüzü yaptığımızda 15. cüzün ham sayfası tekrar okuması yapılıyor. İkinci cüzü yaptığımızda 16. cüzün ham sayfası tekrar okuması yapılıyor. 15. cüze geldiğimizde bu sefer 15. cüzün ham sayfasını yaptığımızda birinci cüze dönüyoruz. Birinci cüzün ham sayfası tekrar okuması yapılarak kuvvetlendiriliyor. 1'den 15'e kadar, 15 ile 30 arası, 15'ten 30'a kadar, 1'den 15 arası tekrar okuması yapılarak kuvvetlendiriliyor. Allah-u Teala yar ve yardımcın olsun inşallah. İşte böylelikle yapmış olduğumuz ham sayfalar artık korkulu rüyamız olmaktan çıkacak. Bizi zorlamayacak ve bizim çok fazla vaktimizi almayacak. Artık motivasyonumuzu düşüren değil, motivasyonumuzu arttıran bir unsur haline gelecek. İnşallah ilerleyen videolarda yarım cüz aralıklı ham tekrar sistemini daha detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Allah-u Teala yar ve yardımcınız olsun inşallah. Rabbimize emanet olun, ahirle kalınız.